Periyodik sistemin değişen özelliklerine geldik. Burada periyodik özellikler diyoruz bunlara. beş tane periyodik özelliğimiz olacak. Metalik, ametalik özellik, yarıçap, iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi ve elektronegatiflik şeklinde göreceğiz. Daha bunların detaylı olanlarını on birinci sınıfta tekrar ediyor olacaksın. Şimdi burada sadece temellerini atıyor olacağız. İlk bölümümüz metalik ve ametalik aktiflik ya da metalik ve ametalik özellik. Bu konuyla periyodik özelliklere başlayalım. Şimdi bu metalik ve ametalik özellik periyodik sistemde aslında e, yarıçapla bağlantılıdır biraz. Ama yarıçapa bağlamadan önce şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Elektron verme eğilimi ne kadar yüksekse metalik karakter o kadar fazladır. Tersi durumda elektron alma eğilimi ne kadar yüksekse ametalik karakter o kadar yüksek olur. Dolayısıyla şöyle bir şey yapacağız. Periyodik cetveli şöyle e, dikdörtgen olarak düşün. Şöyle çaprazlama gittiğinde, yani fransiyuma doğru, bir A'nın en altındaki fransiyuma doğru gittikçe metalik aktiflik ya da metalik özellik artarken çaprazlama şeklinde, tabi sekiz A'ya doğru değil de yedi A'nın ilk üyesi olan flora doğru gittikçe de ametalik aktiflik artacak. Çaprazlama gidiyoruz, yani sola ve aşağı doğru gittikçe metalik aktiflik, elektron verme eğilimi artar. Sağa ve yukarı doğru çıktıkça da ametalik aktiflik artacaktır. En aktif metalimiz fransiyum, en aktif ametalimiz ise flordur diyebiliriz. Dolayısıyla burada bu ikisi arasında gidip gelmeler var. Ee, bir yöne doğru gider, giderken artan özellik aynı tersi özelliğinde azalmasına yol açar. Yani sola ve aşağı doğru metalik aktifliğin artıyorsa ametalik aktifliğin azalıyor demektir. Ee, burada tabii aslında bunlar atom yarıçapıyla e, ilintili. Burada şunu da söyleyelim. Hani şurada uyarı var. Uyarıya e, söylemek istiyorum. Bu yeni kimya müfredatında periyodik özelliklerin nasıl ölçüldüğü konusuna girmeyeceğiz. O yüzden e, bunların nasıl ölçüldüğü, nasıl belirlendiği değil, sadece nasıl özellik gösterdiği bizim için önemli olacak. Atom yarıçapına geldiğimizde çok temel bir e, aslında periyodik özellik atom yarıçapı. Atom yarıçapını biz e, atomlar çok çok küçük olduğu için pikometre ile belirtiyoruz. Pikometre metrenin aslında trilyonda biri. on üzeri eksi on iki mertebesindedir. Ya da angstronle gösteririz. A'nın üzerine şöyle bir sıfır işareti olur. Bir angstron on üzeri eksi on metre olarak bilinir. Yani yüz pikometre bir angstrona eşittir. Bununla e, şey yapabiliyoruz. Atomların hacimlerinde tabii ki belli bir sınır yok. O yüzden biz atomların yapmış olduğu, şöyle söyleyeyim, atomların yapmış olduğu bağların uzunluğunu aslında ölçüyoruz. O bağların uzunluğunun yaklaşık yarısını alarak atom yarıçaplarını belirliyoruz. Dediğimiz gibi bu yarıçapların nasıl ölçüldüğü konusu çok önemli değil. Önemli olan bu yarıçaplar belirlenmiş bir şekilde metalin ametalin yarıçapları farklı şekillerde belirleniyor. Bunlar belirlendikten sonra da tabii bir hiyerarşi çıkıyor A grupları için. B gruplarını karıştırmıyoruz. B grupları çok karışık çünkü. A gruplarında, yani baş grup elementleri için Belli bir hiyerarşi var. O hiyerarşi nasıl? Şimdi onu inceleyelim. Burada aynı periyotta gidersek, aynı periyot demek aynı yatay sıra. Aynı yatay sırada gittiğimde ne oluyor? Neler değişiyor? İşte diyelim ki ikinci periyotta gidiyorum. İkinci periyodun iki üyesi lityum, atom numarası üç. Son elementi neon, atom numarası on. Doğru mu? üçten ona kadar. Bunlarda ne var? Periyot numarası sabit. Yani katman sayımız sabit. iki, bir şeklinde oluyor. Şurası da iki, sekiz şeklinde gidiyor. Şimdi bak burada ne olmuş? Son katmandaki elektronlar benim için önemli değil mi? Atom yarıçapı demek merkezdeki protonların son katmandaki elektronlara olan uzaklığına biz atom yarıçapı diyoruz. Dolayısıyla bizim için son katman önemli. Araya giren elektronlar perdeleme etkisi yaratarak buradaki protonun çekim kuvvetini azaltır. Şimdi aynı periyotta gittiğimizde katman sayımız sabit. Doğru mu? Mesela şurada iki tane protonum var, iki tane katmanım var. Ama bakıyorum merkezde şöyle on tane protonum var. Yine iki tane katman var. Şimdi sana şöyle bir soru sorayım ben. iki proton mu daha çok çekim uygular, on tane proton mu? on tane proton daha fazla çekim uygular. Araya giren elektronların perdeleme etkisi sabit kaldığı için son yörüngedeki elektronlar çekirdeğe daha fazla yaklaşır. Dolayısıyla lityumun yarıçapı neona göre daha büyük olur. Çünkü neonda on tane proton var. Yarıçap küçülüyor haliyle. Çünkü çok fazla proton var, çok fazla çekim var. Ama lityumda çok fazla proton yok. yedi tane proton eksik olduğu için lityum yarıçapı daha büyük oluyor. Dolayısıyla yarıçap soldan sağa doğru gidildikçe şöyle azalacağını söyleyebiliriz. Ee, burada e, hani buradaki açıklamayı da okuyabiliriz ama aslında e, sonuçta katman sayımız sabit kalıp daha fazla olan pozitif yük daha fazla çekim kuvveti uygulayacağından dolayı atom yarıçapı en nihayetinde soldan sağa doğru gidildikçe küçülür. Yani şöyle bir e, şey haline gelir. Şekil haline gelir. bir A'dan sekiz A'ya doğru gidildikçe. Aynı grup içerisinde ne olur? Aynı grup içerisinde az önce bahsetmeye çalıştığım şey o. Mesela lityum var. Atom numarası üç. Şöyle. Sonra sodyum var. Atom numarası on bir. O da şu şekilde. Şimdi normalde burada proton sayımız artıyor. Diyeceksin ki hocam çekim kuvveti artmıyor mu? Artıyor. O zaman bu daha çok çekmez mi? Çeker. Ama bak burada şöyle bir şey var. Araya giren yeni katmanlar var. Bak bu iki bir, bu iki sekiz bir. Şimdi buradaki son katmandaki elektronları çekim uygularken iki tane elektron perdelemeye etkisi yaratıyor. Buradaki şu elektronu çekerken bu sefer on tane elektron perdeleme etkisi yaratıyor. Yani buradaki merkezdeki proton sayısı artmış olsa bile araya perdeleme etkisi yaratarak giren elektronlar yüzünden son katmandaki elektronlar çekirdek tarafından çok kuvvetli çekilemiyor. Çekilemediği için dediğim gibi yine proton sayısı artmış olsa bile katman sayısı arttığından dolayı bu elektron direkt olarak hani merkezden uzaklaştığını düşünebilirsin.
Ee, basit mantığı şudur bunun. Katman sayısı arttığı için yarıçap artar gibi düşünebilirsin. Aynı kapıya çıkar. Ee, o yüzden aşağı doğru indikçe yarıçap büyüyecektir. Yani burada sodyumun yarıçapının lityumdan daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. O zaman ne oluyor? Ez cümle. Ee, yarıçap sola doğru gittikçe ve aşağı doğru indikçe artar. Doğru mu? Artış sırası bu. Yani sekiz A'dan bir A'ya doğru gittikçe yarıçap artıyor. Bir anda en altına yani fransiyuma doğru gittikçe yarıçap artıyor. Bak dikkat et, ne oldu? En aktif metal oldu değil mi? Metalin aktifliğinin arttığı yön neymiş aslında? Yarıçapın arttığı yön. İşte yarıçapın arttığı yönde metalik aktiflik artar. İkisini bir arada düşünebilirsin. E burada kardan adam da diyorlar buna değil mi? Öyle bir analoji de kullanılıyor. Mesela kardan adamı şöyle çizmiyor muyuz? Şöyle değil mi? Sonra da bir de burnu var şöyle. Bak sola doğru ve aşağı doğru yarıçap e, artacağız, e, artacak diyeceğiz. E, burada çok fazla istisnamız yok. Genel sıralama bu şekilde olur. Bir de şunu söyleyeyim. Karışık bir sıralama verilirse, karışık atomlar verilirse burada önce periyoda bakacağız. Önce periyot. Yani periyodu büyük olanın e, yarıçapı büyük olur. Mesela önünde senin işte diyelim ki e, hadi bir kesit verelim. E, lityum olsun, yanında berilyum olsun. Tamam mı? Sonra bir de e, sodyum olsun. Şimdi baktığımda burada aynı ya da hatta e, kalsiyumda şey kalsiyum diyorum pardon. Şöyle magnezyum olsun bir de değil mi? Kesitimiz bu. Şimdi yarıçap nasıl sıralanır? Sola ve aşağıya. Ama önce periyoda bakıyorum. Aşağıdakiler daha büyük. Aşağıdakiler daha büyük. Ve soldaki daha büyük. O zaman en büyük kim burada? Sodyum. Önce periyoda baktım. Sonra gruba baktım. Grupla ters orantılı. bir A'nın yarıçapı iki A'dan daha büyük. Sodyum büyüktür magnezyumdan. Sonra bakıyorum yukarıya. Lityum mu berilyum mu? Lityum bir A'da. Lityum büyüktür berilyumdan diyorum. Bak yarıçap sıralaması bu şekilde karşıma geliyor. Yani karışık örnekler verilirse de öncelikle periyodu alıyoruz. Periyodu büyük olanların yarıçapı büyüktür diyoruz. İyon yarıçapına gelecek olursak atomlar elektron aldıklarında şişmanlarlar, hacimleri artar. Elektron verdiklerinde ise zayıflarlar gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla yüksüz bir atom, yüksüz bir atom anyona dönüşürse, yani elektron alırsa yarıçapı artar. Anyon yarıçapı nötr atomdan büyüktür. Katyon yarıçapı ise elektron verdiğinde katyona dönüşeceği için katyon yarıçapı ise nötr atomdan küçüktür. Dolayısıyla her zaman anyonun yarıçapı nötrden büyük, nötrün yarıçapı da katyondan büyüktür. Aynı elemente ait olduğu sürece. Burada gördüğün gibi mesela lityum yüz yirmi sekiz pikometre iken elektron verdiğinde yetmiş altı pikometreye düşmüş. Yarıçap küçülmüş. Sodyum da öyle, yarıçap küçülüyor. Bak bunlar gerçek değerler. yüz yirmi sekiz, yüz altmış altı, iki yüz üç aşağı doğru yarıçap artıyor. Aynı şekilde magnezyum, berilyum, magnezyum ve kalsiyum da öyle. Ama mesela şeye geldiğinde, anyonlara geldiğinde zaman elektron alıyor. Elektron aldığı için de yarıçapı büyüyor. Anyonların yarıçapı nötr atomlardan daha yüksektir diyebiliriz. Şimdi konu kavrama sorularımız var. Bunlarla ilgili on üçüncü kazanımdayız. Karbon, oksijen ve neon atomlarının atom yarıçaplarının büyüklüğü sıralanmış, yani sıralanması istenmiş. Şimdi öncelikle katman elektron dağılımı yapalım. iki, dört, iki, altı, iki, sekiz. Gördüğün gibi hepsi ikinci katmanda, yani ikinci periyotta.
Bu dört A grubu, bu altı A grubu, bu sekiz A grubu. Grup numarası ters orantılı diyebiliriz. Sola doğru gittikçe, soldan sağa doğru gittikçe yarıçap küçülüyor. O zaman en büyük yarıçap burada kime ait? Karbona ait. Sonra oksijen, sonra da neona ait olacak. Ee, o zaman doğru sıralamamız E seçeneği gibi oluyor. Dediğim gibi küçük proton sayısı yarıçapın büyük olmasını sağlar. Çekim kuvveti az olacağı için. İkinci soruya bakarsak lityum, sodyum, potasyum örnekleri var. Artık sen herhalde bunların sırasını biliyorsun değil mi? Lityum, sodyum, potasyum hepsi bir A grubunda üç, on bir, on dokuz sıralarsak e, ikinci periyot bir A, üçüncü periyot bir A, dördüncü periyot bir A. Periyot numarası önem kazanıyordu burada hatırlarsan. O zaman so- potasyum sodyumdan, sodyum da lityumdan daha büyük yarıçapa sahiptir diyebiliriz. Bak üçüncü soruda karışık örnekler var. Azot, flor ve magnezyum verilmiş. Şimdi bu ne olur? iki, beş diye açılır. Değil mi? Flor ne olur? iki, yedi diye açılır. Magnezyum ne olur? iki, sekiz, iki diye açılır. Şimdi periyoda bakıyorum önce. Periyodu büyük olan kim burada? Magnezyum. Üçüncü periyod olduğu için magnezyum en büyük. Sonra bakıyorum azot mu flor mu? Grup numarası küçük olan daha büyük olacak. Florun e, atom numarası daha küçük çünkü. O zaman şey florun diyorum. Azotun atom numarası daha küçük. O zaman azotun yarıçapı flordan daha büyüktür diyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü soru çok e, klasik gibi görünse de oldukça yaygın olarak çıkan sorulardan bir tanesi ve güzel kurgulanan sorulardan biridir. Onu söyleyeyim. Burada X, Y, Z ile ilgili bilgiler verilmiş ve kesit soruluyor bize. Y ve Z'nin aynı grupta olduğu bilgisi var. O zaman istersen eleyerek aynı periyotta olanları eleyelim. Var mı aynı periyotta olan? Bak Y ve Z aynı periyotta eliyorum. Burada aynı grupta. E'ye bakalım. Orada da aynı grupta. Tamam, bir tane şıktan kurtulduk. Z'nin atom yarıçapı en küçüktür. Şimdi atom yarıçapı biliyorsun sola ve aşağı doğru artıyordu. O zaman sağa doğru ve yukarı doğru azaldığı için o zaman Z sağda ve en üstte yer alması gerekir. Atom yarıçapı en küçük olacak. O zaman B'yi eleyebilirim. E'yi de eleyebilirim. Ee, C sağda ve en üstte mi? Değil ama üstte olması biraz şey yapıyor. Ama şu sağda ve en üstte olması kabul edilebilir bir değer. Şimdi C de bir dursun çünkü onun periyodu da küçük. Onu da söyleyeyim. X'in metalik özelliği en fazla. Metalik özellik biliyorsun fransiyuma doğru, yani sola doğru ve aşağı doğru artıyordu. O zaman X'in solda ve aşağıda yer alması gerekir. Bak gördüğün gibi C burada gene elendi. Solda ve aşağıda olan X var. Sağda ve yukarıda olan Z var. Atom yarıçapı en küçük olan o. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olur. Beşinci soruya bakalım. Yukarıdaki değişimler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Periyotta soldan sağa doğru, soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı artan proton sayısından dolayı küçülerek gidecektir. Doğru mu? O zaman ne olur burada? Azalır diyeceğiz. Grupta yukarıdan aşağıya doğru metalik özellik artan yarıçaptan dolayı artacaktır. Yarıçapın artması metalik özelliği arttırıcı etki yapıyordu. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olur.
Metalik ametalik aktiflik ya da özellik yarıçapla direkt ilintili gördüğün gibi. E, metallerde ya da atom yarıçapı arttıkça metalik aktiflik artarken atom yarıçapı küçüldükçe de ametalik aktifliğin artacağını söyleyebiliriz. Zaten burada da bunları e, vurgulamış olduk gördüğün gibi. İki tane özelliği bitirdik ama çok temel bir özelliği bitirdik. Atom yarıçapı. Bundan sonraki diğer şeyleri, değişen özellikler atom yarıçapına göre sıralayacağız. O yüzden atom yarıçapının çok iyi oturmuş olması gerekiyor. Bundan sonraki konumuzda yine periyodik özelliklere devam ediyor olacağız.